Sen varsan hep anasına ağlattı şarkını dur. Sen varsan her yer huzur. Huzurla ben yanar ben içim. Çok, çok şükürdim, şükür bin şükür seni ben bana verene. Yazmasın ben tek günümü sensiz kalene. Ellerimiz bir, gönüllerimiz bir. Ben ben bir, ben bir ben ne dağlar, bu şarkı kalbimin tek sahibine Ömürlük carime gönül içime Bahar sensin bana gülüşün cennet Melekler nur saçmış aşkın yüzüne Melekler nur saçmış Fransızlık'ın yüzüne Huzurla yanar içim Çok şükür şükür seni bana verede Yazmasın tek günümü sensiz kalede Ellerimiz bir, gönüllerimiz bir Ne dağlar, denizler engeldir sebebi Bu şarkı kaybede gülüşün cennet Melekler nur saçmış aşkın yüzüne Melekler nur saçmış Frankfurt'umun yüzüne Sen varsan her yer huzur Huzurla yanar içim Çok şükür bin şükür seni bana verede Yazmasın tek günümü sensiz kalede Ellerimiz bir, gönüllerimiz bir Ne dağlar denizlere geldi senede Bu şarkı kalbimin tek sahibine Ömürlük canime, gönül işime Bahar sensin bana gülüşün cennet Melekler nur saçmış aşkın yüzüne. Melekler nur saçmış. Frankfurt'un